Sevimli kaplancık Tiger zıplamaya bayılırdı. Sabah zıplardı, öğleden sonra zıplardı. İkisinin arasında kalan tüm saatler boyunca zıplardı. Ama bu hiç de şaşırtıcı sayılmazdı. Ne de olsa zıplamak kaplancıkların en iyi yaptıkları şeyler arasındaydı. Bir gün Tiger en sevdiği zıplama köşesine ulaşmak için acele ediyordu. Zıplaya zıplaya köprünün yakınlarına ulaştı ama zıplayarak köprüyü de geçemeyecek kadar sabırsızdı. Bu yüzden derenin üstünden de zıpladı. Ha ha ha! Yeni bir oyun icat ettim. Hem de süper harika bir tane. Ama bu da hiç şaşırtıcı sayılmazdı. Çünkü yeni oyunlar icat etmek kaplancıkların en iyi yaptıkları şeyler arasındaydı. Tiger yeni oyununu arkadaşlarına anlatmak için sabırsızlandı. Derenin üstünden geri atladı ve Eeyore'un evine kondu. "Bil bakalım ne oldu?" diye sordu Tiger. "Az önce yeni bir zıplama oyunu icat ettim. Adı da şey..." Düşünmek için durdu. "İstediğin kadar düşün," dedi Eeyore içini çekerek. "Ne de olsa önemli bir şey yaptığım yoktu." "Adı köprünün üstünden zıplamaca," dedi Tiger sonunda. "Kısaca küz. Ben tüm zamanların en iyi küz oyuncusuyum," diye sözlerine devam etti. "İddiaya varım ki beni geçemezsin Eeyore." "İddiaya varım ki haklısın Tiger," dedi Eeyore. "Ben hiç de iyi bir zıplayıcı sayılmam." "Hadi bir denesene," dedi Tiger. "Hadi Eeyore, sadece tek bir zıplama." Eeyore zıplamaya çalıştı ama ayakları yerden ayrılmakta zorlanıyordu. "Sen buna zıplamak mı diyorsun?" diye sordu Tiger. "Açıkça görülüyor ki zıplamak Eeyore'ların en iyi yaptıkları şeylerden biri değil." Eeyore tekrar içini çekti. "Ah, ben sana söylemiştim Tiger." Eeyore onunla oynayamadığı için Tiger Winnie'nin evinin yolunu tuttu. Winnie ve Piglet orada oturmuş afiyetle bal yiyorlardı. "Merhaba," dedi Tiger. Doğruca Winnie'nin üstüne zıpladı ve bal çömleği doğruca Piglet'in kafasına fırladı. "Merhaba Tiger," dedi Winnie. "Biraz bal atıştırmak ister misin bizimle?" "Kaplancıklar bal sevmezler," dedi Tiger. "Ama küz oynamaya bayılırlar." "Küz mü?" diye sordu Piglet. "O da kim?" "Kim değil, ne? Hadi gelin size göstereceğim." Tiger arkadaşlarının cevabını bile beklemeden zıplaya zıplaya oradan uzaklaştı. "Sıra sende," dedi Tiger Piglet'e. "Hadi bize en iyi zıplamanı göster." "Ay olamaz," dedi Piglet. "Bence bu pek pek de iyi bir fikir değil."
Bence haklısın Piglet, dedi Winnie dereden dışarı tırmanırken. Zıplamak göründüğünden bence çok daha zor bir şey. En iyisi seni gidip kurulayalım Winnie, dedi Piglet. Hey, bekleyin beni, diye seslendi Tiger arkalarından. Ama çok geç kalmıştı. Winnie ve Piglet çoktan gözden kaybolmuşlardı. Tiger'ın omuzları düştü. Bence de zıplamak Piglet'lerin en iyi yaptıkları şeylerden biri değil, dedi kendi kendine. Ve daha sonra kaplancığın aklına yeni bir fikir geldi. İşte bu, diye haykırdı. İddiaya varım ki yaşlı uzun kulak benimle zıplamak ister. Ayakları tam da buna göre. Tiger zıplayarak tavşanın evinin yolunu tuttu. Ay olamaz, yine mi sen, dedi tavşan Tiger'ı görür görmez. Üstünde zıplaya zıplaya bahçemi tuzla buz etmeye mi geldin buraya? Hayır, dedi Tiger. Seni birlikte küz oynamaya davet etmek için geldim. Senin saçma oyunlarına ayıracak vaktim yok Tiger, dedi tavşan. Yapılacak çok fazla işim var benim. Hadi şimdi kaybol. Tiger, tavşanın zıplama havasında olmadığını anlamıştı. Belki de zıplamak tavşanların en iyi yaptıkları şeylerden biri değildir, dedi kendi kendine. Neyse ki yakınlarda oturan bir başkasını tanıyorum. Zıplayarak baykuşun evine ulaştı ve kapıyı çaldı. Ha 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 diye haykırdı. Evde kimse var mı? Baykuş kapıyı açar açmaz Tiger ona küz oyunundan bahsetti. Ne dersin diye ekledi anlatmayı bitirince. Oynamak ister misin benimle? Küz mü? Dedi baykuş düşünceli düşünceli. Bu isimde bir akrabam olduğuna neredeyse eminim. Akrabalarımdan bahsetmişken acaba ben hiç sana... Baykuş konuştu ve konuştu ve biraz daha konuştu. Bir saat sonra baykuş sonunda nefes almak için bir mola verdi. Ne sıkıcı bir hikaye bu böyle, dedi Tiger. Gitmeliyim ben. Baykuş başka bir şey söylemeye fırsat bulamadan zıplayarak oradan uzaklaştı. Ucuz kurtulmuştu. Tiger, baykuşların en iyi yaptıkları şeylerden birinin uzun hikayeler anlatmak olduğunu unutmuştu. Oysa kaplancıklar uzun hikayeleri hiç sevmezlerdi. En sonunda Tiger, Roo'yu bulmayı umarak Kangu'nun evinin yolunu tuttu. Kangu evdeydi ve kek yapıyordu. Üzgünüm Tiger ama Roo oynamak için ormana gitti, dedi Kangu. Ne zaman döneceğinden emin değilim ama istersen içeri gelip kek yapmama yardım edebilirsin. Tiger yardım etmeyi memnuniyetle kabul etti ama evde zıplayıp dururken yanlışlıkla Kangu'nun kek hamurunu yere düşürdü. Birden kaplancığın kafasında bir düşünce belirdi. Arkadaşları onun zıplamasından hoşlanmıyorlardı.
Tiger, Kangu'nun evinden ayrıldı ve dereye doğru zıpladı. Ama zıplamaları giderek alçaldı ve biraz daha alçaldı, sonra daha da alçaldı. Sonunda zıplama bile sayılmayacak hale geldi. Ne anlamı vardı ki? Arkadaşlarından hiçbiri onun zıplamasından hoşlanmıyordu. Tiger'ın birlikte küz oynayacak birini bulamaması hiç de şaşırtıcı sayılmazdı. Birlikte oynayabileceğin hiç kimse yoksa bir oyun hiç de eğlenceli sayılmaz, dedi kendi kendine. Yalnız hissetmek kaplancıkların en iyi yaptıkları şeylerden biri değildir. Birden Tiger az öteden gelen bir kahkaha duydu. Bu kahkahayı tanıyorum, dedi Tiger. Hemen sese doğru zıpladı ve az sonra Roo ile karşılaştı. Merhaba Tiger, dedi Roo. Merhaba küçük dostum, dedi Tiger. Birlikte biraz zıplamak ister misin? Yepyeni harika bir oyun icat ettim. Tiger ve Roo dere kenarına zıpladılar ve Tiger Roo'ya nasıl küz oynanacağını gösterdi. Hey, bu çok eğlenceli, dedi Roo. O ve Tiger derenin bir kenarından diğerine zıplarlarken baksana bana Tiger, hey! Ha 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 diye haykırdı Tiger. Küz oynamak kaplancıkların ve kangurucukların en iyi yaptıkları şeydir. Bu çok doğruydu. Tiger sonunda birlikte zıplamak için en iyi arkadaşı bulmuştu. O sırada Tiger'ın arkadaşları toplandılar ve Tiger'ın küz oyununu tartışmaya başladılar. Doğrusu bence bu Tiger için harika bir oyun, diye söze başladı Baykuş. Onu bahçemden uzak tutuyor, benim de işime gelir, diye itiraf etti tavşan. Tiger dışarıda ne kadar çok zıplarsa o kadar iyi, dedi Kangu gülümseyerek. Evimi tekrar ve tekrar inşa etmek zorunda kalmayacağım böylece, dedi Eeyore. Ben de çok daha temiz kalacağım, dedi Piglet sevinçle. Ve ben de çok daha kuru kalacağım, diye ekledi Winnie. Böylece karar verilmişti. Küz kesinlikle kaplancıkların oynamaları gereken türde bir oyundu. Tiger öyle eğleniyordu ki arkadaşlarının geldiğini fark etmedi. Birden alkış sesleri duyuldu. Hey Tiger, bu müthiş bir zıplamaydı, dedi Winnie. Harika bir gösteri küçük Roo, diye ekledi Baykuş. Tiger'ın diğer arkadaşları da oradaydı ve alkış tutup tezahürat yapıyorlardı. Bu sayede Tiger daha önce hiç yapamadığı kadar yükseğe zıpladı. Tiger'ın arkadaşları zıplamakta başarılı olmayabilirlerdi. Ama arkadaşlara destek olmak söz konusu olduğunda, evet, bu kesinlikle onların en iyi yaptıkları şeydi.